Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar bakın.
Bugün bugün sizler beraber arkadaşlar ablamın çantasında neler var çekiyoruz.
Karıştıracağız.
Karıştıralım ilk önce bakalım.
Bakın. Top, top da var arkadaşlar.
Çok saçma şeyler olduğunu görüyorum gerçekten.
Yerde buldum bu buldum.
Toka seti, bir tane böyle toka seti, önü böyle.
Top. Ben de alayım.
Tamam.
Bir tane de parfüm arkadaşlar.
Parfüm.
Şöyle.
Ondan sonra Pikachu'lu bir tane saat böyle.
Şöyle. Bir tane de şöyle kalem.
Stablo.
Kalem. Şu tablo. <laughs> Tablo.
Burada bir şey var. Ee, bir tane
Lip balm diyebiliriz.
Böyle.
daha var. Bir tane daha lip balm var arkadaşlar.
<laughs> Ben
Gloss gloss bu.
Gloss işte, lip balm.
<laughs> yedim o.
Burada başka bir şey yok.
Yeme.
Diğer tarafa geçelim.
Diğer tarafta da yok.
Var, kesinlikle vardır. Ablam her şeyi sığdırıyor. Dur kız, dur kız.
Aa, bir tane tok toka.
İki tane böyle toka.
Böyle.
Burada şeyler var arkadaşlar.
Şöyle. Küçük.
Hepiniz biliyorsunuzdur. Çok tatlı.
Arkadaşlar bir tane de daha toka.
Başka gözlük var bir tane. İki adet gözlük var.
Bir tane de
Bir tanesini kırmış arkadaşlar. Hatta üç adet gözlük var. Ne alakaysa.
bana da ver. Arkadaşlar şöyle güzel oldu mu?
Yok. Neden yok? Arkadaşlar aldığı şeylere bakar mısınız?
Bitti artık.
Koy hepsini. Aldığı şeylere bak. Sadece şeye gideceğiz. Sadece anneannemlere geldik.
Ya.
Bir ton şey almış. Videomuz.
İşte bakımlı olmak öyle canım.
Ama bunlar ne alaka? Toka.
Bakımlılıkla değil mi? Arkadaşlar videomuzun sonuna daha geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
<laughs>
Görüşürüz.